Biz zaten gürültüye, sese doğru çıktık. Memur Bey'in tam burada yattığını gördük. Daha sonradan ekipler de geldiler. Kamera görüntülerinden zaten her şey belli. Hani arabaya müdahale ederken memur bey, arabayla zaten buradan gelirken bu araba benim. Hatta memur bey benim arabamı çarptırıp öyle düşürmeye çalışmış ama görev başında tabii uygulama yaparken olmuş galiba.
Ya bu başında mı yoksa Kaçıyor mu uygulamadan?
Tabii uygulamadan kaçarken yapmışlar.
Nasıl oluyor?
Memur bey yaralıydı, hastaneye kaldırdık.
Yaralı Sonrasında
Ümraniye Devlet Hastanesi'ne kaldırmışlar galiba. Geldiler işte sonra ekipler mekipler. Sonrası prosedür öyle gelmiş.
isim soy isim.
Olduğu yerde kaldırımda yatıyordu zaten.